Teknolojiye hakim olmak için, teknolojiyi kullanmak için o ürünü kendin üreteceksin arkadaşım. İran sekiz Ocak iki bin yirmide Tahran Havaalanı'ndan kalkıp Ukrayna'ya gitmekte olan yüz yetmiş altı yolculu uçağı iki tane füzeyle vurdu, indirdi. Önce bizim alakamız yok dedi. Sonra biz Irak'taki Amerikan üssünü vurduk dedi. Amerika dedi ki yo, bizim üslerimizi vuran filan olmadı dedi. Sonra İran açıklama yaptı ki evet, havadaki uçağı biz insani hata ile vurmuşuz dedi. Buradaki enteresanlık ne biliyor musunuz? İran Amerikan üssünü, Irak'taki Amerikan üssünü vurmak için düğmeye basıyor ve o füze böyle gidip havadaki Ukrayna uçağını vuruyor. Niye biliyor musunuz? O füzeyi üreten İran değil. O füzenin eğitimini veren alan İran değil. Efendim, o füzeyi İran'a satan ya Amerika ya Rusya. Ve Amerika Irak'a gelmiş bir üs kurmuş ama kendi üssünü koruyacak teknolojiye sahip. Uçak savarı var, kimyasalı var, elektromanyetik dalgası var. Ve İran Irak'taki Amerikan üssünü vurmak için düğmeye basıyor. Füze gidiyor, havadaki Ukrayna uçağını vuruyor, indiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler.